Amerika Başkanı Donald Trump mıydı? Neydi? Tayyip Erdoğan Sayın Cumhurbaşkanımız Trump'un büyüğü heybede derken gerçekten de şaka yapmıyormuş. Ee, bir daha evlenecekmişsin Trump. Öyle duyumlar aldım. Sandığını falan, çeyiz sandığını hazırlamışsın. Doğru mu? Doğru. Ama dikkat et. <laughs> Sandığını çalmasınlar. Sandığına dikkat et. Sandığını çalmasınlar. Anladın mı? Yani gerçi o sandık hiçbir şekilde işine yaramaz senin. Şimdi çeyiz sandığı mı kaldı? Öyle değil mi? Ulan Trump, ulan, ulan seni gidi sarı kafası. Ulan var ya. Bak sana bir şey söyleyeyim mi? Yalvaracaksın. Yalvardığında bir daha düşüneceğim. Affetmedim seni. Yalvaracaksın. Bir daha düşüneceğiz. Ona göre. Heybeyi de göreceğiz, Turp'u da göreceğiz. Bakalım. Allah'ın kullarını da göreceğiz. Yüce Allah'ın kulları. Şimdi birileri çıkacak diyecek ki ulan bayram değil, seyran değil, çarşamba değil, perşembe değil. Bu adam ne anlatıyor? Ne sandığından bahsediyor, ne yüzünden bahsediyor? Kendini Hazreti Süleyman mı zannediyor? Kim lan bu? Ne ayak diyecekler değil mi? Desinler. Bizim kimseyle işimiz yok. Ama Trump yakaladım, yakaladım. Yakaladım. Sana bir şey söyleyeyim mi? Yerinde olsam beni öldürürüm. Bak. Hani gerçi o götte yok da sende. Yerinde olsam beni öldürürüm. Bak beni öldür yani. Vallahi öyle kurtulursun bak. Beni öldür. Ben o kadar net konuşuyorum. Bak, bak. RTÜK'ten şundan bundan geçer yani. Yasalara da aykırı değil. Beni öldür diyorum. Kendimi tehdit ediyorum. Tek kurtuluşunuz Olacak. Ama öldüremezsiniz. Asla. Asla öldüremeyeceksiniz. Niye? Yukarıda Allah var. Allah var. Biliyorsun Trump ulan seni gidi, seni gidi yalan ayak şirketler sizi. Yalan ayak şirketin sahipleri. Eğer bak beni öldürmezsen, bak ben de sana diyorum ki seni öldürürüm. Seni altmış altı parçaya gömerim. İlk parçasını Sinop'a gömerim. Geri kalan parçalarını da bütün Sinop'a gömerim. Tamam mı? Gerzek bir adamsın sen. Gerçi Sinop'un da Gerze diye bir ilçesi vardı. Sen gerzek bir adamsın. Aklın varsa vallahi beni öldür bak. Bak sana ne diyorum. Fırsat benim elime geçtiği zaman Allah'ıma, kitabıma, namusuma, şerefime diyorum bak. Bak bu kadar büyük net konuşuyorum. Yüce Allah'a, bizim Allah'ımıza, sizin değil. Bizim Allah'a yemin olsun ki seni altmış altı parçaya böleceğim. En büyük parçasını Sinop'un Gerze'ye gömeceğim. Geri kalan parçalarını da bütün Sinop'a gömeceğim. Göreceğiz. Yerinde olsam vallahi öldürürüm. Gerçi siz ötleksiniz. Ötlek oğlu ötlekler. Korkaksınız. Siz ölümden korkarsınız. Ama biz korkmayız.
Kolay gelsin.